Değerli arkadaşlar, güzel bir oluşum, müjdeli bir haber için Büyükşehir Belediye Başkanımızla beraber Erciyes Engelliler Kooperatifi'ni kuracak olmanın mutluluğu içerisindeyiz. Arkada gördüğümüz binada iki atölyemizde Erciyes Engelliler Kooperatifimiz muhteşem ürünler üretecekler. Kadir Can Gökalp Başkanımızın önderliğinde tüm Türkiye'ye pazarlayacaklar. Biz onlara inanıyoruz, güveniyoruz. Muhteşem günler inşallah bizi bekliyor. Türkiye örnek olacak. İnanıyoruz ki buradan dalga dalga yayılacak ve çok kısa bir süre sonra inşallah başkanımızla beraber kurdeleyi keseceğiz diye ümit ediyorum. Şimdiden hayırlı olsun demek istiyorum.
Sayın Valim, değerli başkanım, bize bu konuda öncülük yaptığınız için çok çok teşekkür ediyorum. Biz çok heyecanlıyız, çok ümitliyiz. Hep derler ya, yeter ki bize engel olunmasın. Engel olunmadıktan sonra bütün yolların bize açıldığını, her şeyi yapabileceğimizi inşallah biz bu binada sizlere göstereceğiz.
İnşallah.
Biz bütün engelli arkadaşlarımız çok heyecanlı. Sabahlara kadar uyumuyorlar. Gecenin on ikisinde, birinde, ikisinde beni arıyorlar. Diyorum sabret, az kaldı, yapıyoruz. İnşallah son rötuşları da gerçekleştirdikten sonra e, burayı bir kez daha farklı bir açıdan göreceğiz inşallah.
İnşallah.
Sizler bugün bizim önümüzü açtınız. İnşallah Allah da yüzümüzü kara çıkarmasın. Biz de çalışmalarımızla daha güzel şeylere imza atacağımıza inanıyoruz. Ben bütün engelli arkadaşlarımız adına Sayın Valimiz ve Başkanımıza teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.